Hadi çek Almira. Hadi çek onları. Hadi bunları çekelim mi? Gel. Bak buradan çekelim. Hadi gel. Hadi şunları çekelim. Hı. Hı. Çek kızım onları. Al oradan. Aferin. Hadi diğerlerini de çekelim. Hadi Almira. Çek onları kızım. Aferin Almira'ya. Alkış. Aferin. Hadi diğerlerini de çekelim anneciğim. Çek kızım onu. Çıkmıyor mu? Tamam. Gel şunları çekelim mi? Bak bak burada. Gördün mü? Bak. Hadi çek kızım onları. Aferin. Hadi diğerlerini de çekelim. Alkış Almira'ya. Hadi bak burada da var bir tane. Bak burada da var. Evet. Çek kızım onu da. Çek çek çek. Çıkmıyor mu? Çıkarmaya çalışıyorsun. Tamam. İkisi de sıkışmış. Tamam. Çek şimdi. Aferin çıktı. Hadi diğerini de çıkar. Hadi bir tane kaldı. Alkış Almira'ya. Aferin Almira. Aa, kendimizi alkışlıyoruz. Bir daha oynayalım mı kızım? Bir daha oynayalım mı anneciğim?